Evet başkanım, tekrar canlı yayındayız.
Evet.
Ee, biraz önce de söyledik. Koyulhisar'ımızda saklı bir e, değer varmış, şelale varmış. Onu da sizin sayenizde ilk defa bugün burada görmüş olduk. O kadar güzel bir doğa manzarası ki şu anda herkes izleyebiliyor rahatlıkla. İnşallah burayı hep birlikte turizme kazandıracağız. Ee, neler söylemek istersiniz?
Murat Bey, öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Bu güzel alanı birlikte e, geldik, gezdik. Siz de canlı yayında e, kamuoyuna duyuruyorsunuz. Biz yıllar çocukluğumuz burada geçti. Bu alanı biliyoruz. Çocukluğumuza gelir bu şelalenin altında serinler, ıslanırdık ve banyo yapardık. Ama yıllar sonra buralar ağaçlandırılmış, heyelanlar falan olmuş. Ee, yeni nesil, jenerasyon bu buraları bilmiyor. Ee, bu yıl geldik çocuklarımızla birlikte burayı e, tekrardan e, milletimizin hizmetine açmak amacıyla gelip burayı izlemeye başladık. İnşallah buraya bir yol olur da tüm insanlarımız buradan gelir, e, bu güzelliklerden faydalanır. Ama şunu söylemek istiyorum. Yani Türkiye'nin başka yerlerinde bu tür şelaleleri insanlarımız izleyene kadar Ortaseki köyüne gelsin, bu güzelliği burada da izlesin istiyoruz. Ee, biz kamuoyu, kamuoyundan, e, kurumlarımızdan, e, yetkililerden bu konuda yardım ve destek bekliyoruz.
De,
Burayı vatandaşın hizmetine açalım istiyoruz.
İnşallah. Başkanım zaten D yüz karayoluna da çok yakın. Yaklaşık altı yedi kilometre falan var.
O altı kilometre, evet. altı kilometre.
Yolu zaten asfalt.
Evet.
Sadece asfalttan şelaleye olan e, mesafe yaklaşık bir kilometre. Yok bile.
Bir, bir kilometre bile yok, evet.
bir kilometre yok bile.
Yakın.
İnşallah e, Sayın Kaymakamımız Mustafa Güngör bu konularda çok duyarlı kendisi. İnşallah sesimizi duyar. Kendisi de burayı inşallah ziyaret eder.
İnşallah.
E, burayı da öncelikle Koyulhisar'ımıza bir kazandıralım. Koyulhisar'ımızda çünkü böyle yerler, saklı değerler var. İlk defa burada, ben de şahsım olarak ilk defa burayı görüyorum. Ee, gerçekten mutlu oldum. Yani böyle bir yerin olması, dediğiniz gibi Sivas'ın diğer ilçelerinde var. Ee, herkes oraya özellikle gezmeye gidiyorlar. Artık gezmeye diğer yerlere değil de kendi ilçemizin şelalesine gelsinler istiyoruz. Bunun için de çok büyük bir maddi kaynak da gerekli değil.
Evet.
İnşallah bunu kaymakamlığımız, özel idaremiz, hep birlikte vatandaşlarımız burayı inşallah e, Koyulhisar'ımıza kazandırırız. Başkanım şunu da soracağım size. Çocukluğunuzda buraya gelip burada işte e, kendi şivemizde söyleyeyim. Burada gelirdik, çimerdik.
Evet.
E, daha sonra çeker giderdik.
Aynen.
Pek, pekala o çocukluğunuzu tekrar burada yaşadınız mı?
Daha sonra yaşayamadım. Şu anda yaşımız altmış olmuş bu yaşta. Ancak bu güzellikleri sizlerle birlikte insanlarımıza paylaştırmak için buradayız.
İnşallah bir gün hep beraber buraya gelelim başkanım. O çocukluğu da yaşayalım burada.
İnşallah e, mayolarımızı alalım, güzel bir serinleyelim.
Evet.
Ağustos ayında kırk derecede e, Koyulhisar'da veya Ortaseki'de kırk derece olduğu bir dönemde burada yani on beş on altı derecelere kadar suyun damlalarını burada hissetmek mümkün. Yani bu güzellikleri de birlikte yaşayalım.
Başkanım size çok teşekkür ediyoruz. Tekrar tekrar.
Ben, te ben teşekkür ederim Sayın Ergun Bey.
Yani birey
Ee,
Sivas İş Platformu. Sivas İş Platformu Başkan Yardımcısı. Sivas, Sivas İş Platformu Başkan Yardımcısı.
Sivas İş Platform Başkan Yardımcısı Ergun Bey gerçekten burayı çok görmek istedi. Özellikle de sizlerin sayesinde, Ergun Bey'in sayesinde buraya geldik. İnşallah büyük bir destekle burayı bir vatandaşımızın hizmetine açmaya çalışırız.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa süre içerisinde sesimizi yetkililer duyar.
İnşallah.
Burayı güzel bir e, turistik alan ilan ederiz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar tekrar emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Misafirperverliğinizden ayrıca teşekkür ediyoruz. Sadece size değil, tüm Ortaseki Köyü'ne teşekkür ediyoruz. İnşallah köyümüze böyle bir güzellik kazandırırız.
İnşallah.
Çalışmalarınıza da başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne yapacağız? Tekrar geliyor şu anda gidelim. Gel bana da ben de bir yere dediğimde iş var. Turizme kazandırmak için yapalım. Gel bana. Buraya mı gelin?
Gel daha böyle gel.
Şey olmaz. Gel. Karıyı al, paçayı alma. Paçayı karizma çizdirmeyelim.
Taşlar kaydırıyor ya.
Paçayı alma Allah aşkına yapma Murat. Paçayı alma, karizmayı çizdirme bana yani. Biliyorsunuz karizmalı kadın.
Burası, burası köy Ergün abi. Burası köy. Paçayı da gösteririz, ayakkabıyı da gösteririz.
Yok göster.
Evet. Gerçekten muhteşem bir yerdeyiz. Sivas İş Platformu Başkan Yardımcımız Sayın Ergün Şahin de aramızda. Evet Ergün abi. Ee, sen neler söylemek istersin?
Böyle güzel orta şekilde güzel bir şelaleyi Sivas İş Platformu biliyorsunuz. Hedefinde iş var, hedefinde turizm işi de var. İnşallah Allah'ın izniyle turizme kazandırırız. Koyulhisar kazanır, Sivas kazanır. Hedefinde iş var. Sivas İş Platformu her noktaya ulaşır, her noktaya gider. Murat kardeşim sana da sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Ben teşekkür ediyorum. Sadece Ortaseki köyünde değil, Ortakent'te de çok güzel bir e, şelale olacak bölgemiz var. İnşallah orada gel, Gelincik Kayası var orada, muhteşem e, bir yer.
Oraya da gideriz Murat kardeş.
Orada şu anda henüz şelale yok ama oraya da inşallah kaymakamlığımız tarafından bir şelale yapılacak diye düşünüyorum. Orayı da hep birlikte gezeriz. Mükemmel bir yer. Koyulhisar'ın her tarafı mükemmel. Evet, e, burası bur
Bizim hedefimizde iş var. Hedefte iş varsa turizm aşar geçer.
Evet arkadaşlarımız soruyor burası neresi diye. Burası Ortaseki Köyü Merkez Mahallesi. Evet, burası Ortaseki Köyü Merkez Mahallesi. Koyulhisar Ortaseki Köyü Merkez Mahallesi. Evet, bizler de Koyulhisar Medya Haber olarak bugün buraya kadar geldik. Bu güzellikleri sizlere yansıtmak istedik. Gerçekten. Evet Talip abi, burası Sivas Koyulhisar Ortaseki Köyü Merkez Mahallesi. Evet, şu anda sizlere bu alana nasıl indik onu göstereceğim. Şöyle kayalıkların arasından kayalıkların arasından buraya kadar indik. İnşallah buraya güzel bir yol yapıldıktan sonra tüm hemşerilerimiz buraya rahatlıkla yazın geldikleri zaman, kışın geldikleri zaman burayı ziyaret ederler. Gerçekten mükemmel bir doğa manzarasıyla karşı karşıyayız. Evet, şu anda görüyorsunuz Sayın Başkanımız.
Sen şimdi ona kaya diye çarpsan,
Evet Burak. Aleykümselam Burak. Babanla kardeşim burada Burak. Evet, Koyulhisar Medya Haber Ortaseki Köyü'ndeki bu muhteşem doğa manzarasını sizlerle paylaştı. İnşallah en kısa süre içerisinde buraya tur düzenleyeceğiz. Evet Emre, buraya kısa zaman içerisinde bir tur düzenleyelim değil mi?
İnşallah başkanım, sizlerin say- e, vesilesiyle inşallah burayı tüm Koyulhisarlı Ortaseki'den hemşehrilerimizin e, ziyaret etmesini sağlayacağız. Ulaşım altyapısını
Yolları yaptırırsak inşallah en kısa süre içerisinde Koyulhisar Medya olarak bir tur düzenleriz buraya.
İnşallah Sayın Başkanım, sizlerin aracılığıyla.